Herkese selam dostlarım. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Lunc tarafını inceleyeceğiz. Bitcoin cephesine bakacağız arkadaşlar. Özellikle de Bitcoin tarafında toparlanma başladı. 62.000 dolar seviyelerini zorluyor. Aslında dün de altını çizerek vurguladığımız ABD'den gelecek olan bugün saat 3'te geldi. Bilgi, önemli bir bilgi. Tarım dışı istihdam verisi ve işsizlik hakları verisi. Bu iki bilginin akabinde Bitcoin toparlamaya geçti arkadaşlar. Bilginiz olsun. Görmüş olduğunuz gibi zaten grafikte de çizdiğimiz nokta %5.90 düşüşün yükselişi dedik. Akabinde zaten şu anda hemen hemen nereden baksanız düşüşün yükselişi olarak kabul edeceğimiz %8, %9 düşüşün yükselişi var arkadaşlar ve fiyat bandı an itibariyle 61.900'leri de zorluyor. Onu söyleyelim. Önümüzde bizleri bir ne bekliyor? Onları da aktaralım, verileri aktaralım ve LUNC tarafına da bakalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Bu videoda önemli bilgilerden bahsedeceğim. Videoyu ileri sarmadan sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. 2 saniyenizi ayırarak da videoyu beğenebilirsiniz. Bizler için oldukça önemli. Ufak bir tanıtım, reklam yapacağım. BCT Coin ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Henüz bir video önce BCT'yi detaylıca inceledik arkadaşlar. Kartlara katarım. İzleyebilirsiniz sizler de BCT'yi detaylı bir şekilde inceledik videoda. Benim linkimle kaydolup satın alanlar %5 fazladan BCT sahibi olmuş oluyor. Listelenmeden önce almak isteyenler varsa linkler aşağıda arkadaşlar. Konularımıza geçelim. Öncelikle şu tarım dışı istihdam verileri ve işsizlik oranı açıklamalarına bakalım. Dün biz bunu paylaştığımızda bu yükselişi tetikleyecek dediğimizde birçok yorum geldi. Tarım dışı istihdam verileriyle atıyorum LUNC ne alaka dendi, Bitcoin ne alaka dendi. Yorumlarda gördüm. Ama şundan emindim. ABD tarım dışı istihdam verileri ve işsizlik oranı verileri geçmişi de göz önünde bulundurarak genelde Bitcoin fiyatını etkileyen veriler. Bu iki veri çok önemli. ABD'den gelen veri Bitcoin kripto cephesinde. İki veri de açıklanan 175 bin, beklenti 210 bin, önceki 303 bindi. İşsizlik oranı verilerinde açıklanan 3.9, beklenti 3.8, önceki ise 3.8'di. Verilerin açıklanmasıyla birlikte de artış geldi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu artış tabii ki de artık önünün açık olduğunu gösteriyor. Şu şekilde önünün açık olduğunu gösteriyor. Bir diğer benim aslında teorim burada görmüş olduğunuz likit tablosu. Burada arkadaşlar şu iki görmüş olduğunuz koyu sarı noktalar yığılmayı gösteriyor. Yani burada 67.420 ve 71.605 noktasından likite yığılma var. Yani kaldıraca yığılma var. Şu an 61.000, 67.000, hızlıca şöyle kontrol edeceğim. 67.420 seviyesine Bitcoin gelirse yüzde kaç yükseliş gösterir? 67.420'ye katıyorum arkadaşlar. Şöyle okumu kattığımda burada hemen hemen Evet, şöyle teknik bir sorun oldu. Hızlıca tekrardan 67.400'e kattığımda zaten burada görüyorsunuz tepeden aşağı düşme durumunu. Şu anki seviyesi itibariyle şu anki seviyeyi baz alırsak %9 yükseliş görünüyor. Dip seviyeyi de baz alırsak arkadaşlar dip seviyeden şu anki seviyeye de %9 yükseliş gelmiş. Yani burada %9'arlık bir yükseliş mevcut. İlk yükselişi yaptı. Düşüşün yükselişini gösterdi. Bu düşüşle birlikte long pozisyonlarında likit etmiş oldu, tasfiye etmiş oldu. Şu anda hedef 67.400. Buradaki short'u da likit ederse, yani kaldıracı da likit ederse arkadaşlar muhtemelen zorlayacağı seviye tekrardan 71.000 seviyesi ama çıkar mı tartışılır. Onu söyleyelim. Veriler olumlu dedik. LUNC tarafına bu durum nasıl yansıdı? Şimdi şöyle söyleyeceğiz. LUNC'a ya da diğer altcoin'lere yeşil gibi yansımış görünebilir. Fakat hepsi düşüşün yükselişi olduğunu söyledik. Bir önceki videoda da LUNC da nitekim dip nokta, yani bu Bitcoin'in 56.000'e düşmesiyle birlikte dip nokta olarak 93'ü gördü. Düşüşün yükselişi %12. An itibariyle zaten 3.010 500 bandında 10 500 10.500. Burada LUNC'da arkadaşlar ve altcoin'lerde yükselişin gelmesini biz istiyorsak Bitcoin cephesindeki dominasyon çok önemli. Buradaki dominasyonu da nasıl toparlar? Önce 64.500, daha sonrasında da 67.000. Bu ikisinin arasına bir yatay oluşturursa Bitcoin yavaş yavaş bu para altcoin'lere geçecektir. Bilginiz olsun. Yani burası kritik. Burada bir yatay ya da bu yataya girmesi gerekiyor Bitcoin'in ve buradan sonra da altcoin'lere para geçecektir arkadaşlar. Tabi belli başlı coin'ler güzel yükseldi. %607 yükselenler de var. Ama LUNC tarafı düşüşün yükselişi hemen hemen %1, %2 gibi bir yükseliş gösterdi. Tabii ki de potansiyel yüksek. LUNC özelinde arkadaşlar potansiyel yüksek. Şöyle sizlere tekrardan bir veri vermek istiyorum. Yapay zeka verisi 2024, 2025 ve 2030'a kadar LUNC'un fiyat tahminini hesaplamış. Yapay zeka geçen senenin sonunda tahmini doğru çıkmıştı. Onu söyleyelim, yani doğru çıkıyor. Ama %100 değil, onu da ekleyelim. 2024 için arkadaşlar 3.058 minimum, 69 ortalama ve 3.085 maksimum price, yani maksimum fiyat 3.085 olarak vermiş. Ben bunu şöyle söyleyeyim. Buradan 1.0'da siler arkadaşlar 2024 sonuna kadar. Bunun olması için altcoin rallisi yeterli. Bitcoin yeterince yükseldiğinde, para altcoin'lere geçtiğinde biz LUNC'un da iyi yerlere geleceğini düşünüyoruz. Tabii ki de bizlerin düşüncesi, herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Onu da ekleyelim. Michael Saylor, SEC'in Ethereum ve Solana'yı menkul kıymet olarak sınıflandırmadığını açıkladı. Bilginiz olsun. ABD'deki Bitcoin spot ETF'leri dünkü işlem gününü 34.3 milyon dolar net kaybıyla kapadı.
Grayscale'dan 55 milyon dolarlık çıkış olurken BlackRock ve Fidelity yatırımı almadı. Bu da gündüzün haberiydi. Gündüz de söyledik arkadaşlar. Bunları aktarmıştık sizlere. Dediğimiz gibi şu an ısı tablosu, likitasyon tablosu önemli. Fiyatta yükseliş var. Bitcoin fiyatında yükseliş var. Tekrardan düşüş gelir mi? Tartışılır. Yani burada bir düşüş daha gelecekse 59.500'e düşürebilirler. Hani fiyatlar yükseliyor. Long pozisyonları açan olursa olası bir kaldıraç riskini ortadan kaldırmak için %4.72 düşebilir. Bilginiz olsun. Ama toparlayacağını söyleyelim. Yavaş yavaş toparlayacağını söyleyelim. Burada aslında birçoğunuzun da ortak görüşü şuydu. Düşürmeden yükseltmeyecekler diyorduk. Nitekim düşüş geldi. Burada dip seviye diye kabul ettiğimiz 60.000'i de kırdı. 56.000'e kadar, 56.500'e kadar düşmesini bildi. Artık yükselişi bekleyeceğiz arkadaşlar sabırlı bir şekilde. Detaylar geldikçe aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Son olarak Do Kwon'la ilgili çok soru soruluyor. Terra Haber portalının da yazısı var. Do Kwon en son Karadağ'da ev hapsine bırakmıştık. Do Kwon'un ev hapsi hala devam ediyor diyor. Aynen öyle. Ev hapsinde hala Do Kwon ile ilgili haber akışı durdu. Sürecin içerisindeyiz. Sage Terra davası kesin sonuçlarının beklendiği bir süreç. Büyük bir sessizlik var diyor. Henüz kesin bir sonuç gelmedi. Şu anda Karadağ'da kendisi ev hapsinde. Halen bir tweet, halen bir mesaj atmadı Do Kwon ve kesin bir sonuç gelmedi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradan gelecek sonuçlar da hem LUNC hem Luna'yı, daha çok Luna'yı etkileyecektir. Detaylar geldikçe de hem Twitter'dan hem YouTube'dan paylaşırım. İçiniz rahat olsun. Takipte kalın. Mutlaka takipte kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdaki linklerden de BCT'yi inceleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.